Kömür ocağı, ocak girişi. Video, video modülüyle girdik. Gördüğünüz gibi kömür ocağı sistemi. Evet, kömür buradan geliyor. Gördüğünüz gibi. Biraz önce gördüğümüz vagonlarda kömür ezilerek işlenmiş bir şekilde geliyor. Şu anda da geçiyoruz gördüğünüz gibi. Setler kurulmuş. Evet. Raylar yine benzer. Şurada fotoğraf al bacanak sen bize. Ve burası da çıkışı. Rayların bitişi diyelim. Evet, kömür ocağı motifi. Evet, gördüğünüz gibi kömür ocağı canlandırması yapılmış burada. Kömür ocağı canlandırması. Maden Tetkik Arama Müzesi'nde. Evet, artık bir petrol kuyumuz var bakın. Açtık burayı. Biraz da gırgır yapalım değil mi? Petrol kuyusu açtık. Takipte kalın. Yakında Porsche'lerle gezmeye başlarız. Maden Tetkik Arama'da petrol çıkarma makinesi. Plastik kokusu var. Evet, Maden Tetkik Arama Müzesi'nde izlemiştik. Bunlar sondaj makineleri, kömür ocaklarından sonra petrol müzesine girdik.
Elmas uçlar.
Elmas uçları gördüğünüz gibi kuyularda bunun küçüğü kullanılıyor. Şöyle gösterelim. Sondaj boruları görmüş olduğunuz gibi harika bir sistem yapılmış.
Laboratuvar, deneyler yapıyorlar. Petrolün derecesini ve kalitesini ölçmek için.